Evet, fıstık sökümü. Görüldüğü gibi tertemiz fıstık.
Yerinde bak bir tane kalmıyor.
Evet. Evet. Evet, devam ediyoruz söküme. Evet. Oh, baksana. Tertemiz. Oh.
İşte Trakya'nın meşhur fıstıkları. Bir kamerayı alçak gezdir bir görünsün.
He. Sökülmüşler ve sökülecekler. Yine söküyor. Bir dakika, geliyoruz sökümüne. Evet. Oh maşallah maşallah, şuraya bak. Aynen fıstık gibi.
Hepsinde 700 gram üzerinde fıstık var.
Fıstık gibi. Ha. İşte burada fıstık tarlası. Evet.
Tamam.
Yeter mi bu kadar?
Yeterli.
Tamam.